Arkadaşlar merhabalar, dersimize hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, şimdi kıymetli arkadaşlarım, burada belki çoğunuz şöyle bir çözüm yapmış olabilirsiniz. ABD üçgeni ile eş olacak şekilde bir üçgen oluşturabilmişsinizdir diye düşünüyorum ya da oluşturdunuz. Şöyle yaptığınızı tahmin ediyorum. Buraya bir dikme indirip şuraya alfa, şuraya beta, şuraya alfa diyelim, buraya da beta diyelim. Burada iki üçgenin eş olduğunu söylediniz. Tamam, güzel, eyvallah. Peki bakalım oluyor mu gerçekten? Alfanın karşısında 5 var. Alfanın karşısında burada da 5 olmalı. Buraya kaldı o zaman eksi 1. Bu geometriye aykırı bir şey hocam. Kenar negatif olmaz. O zaman ne yapacağız hocam? Şunu yapacağız. Bir kere şu D açısı, bakın şurası zaten şöyle uzatıldığı zaman 90. Şuradaki minik açıdan dolayı zaten şuranın tamamı bir kere 90'dan büyük. O zaman ne yapacağım hocam? Hocam şunu yapacağım. Şunu şöyle yüksekliğini dışarıya doğru çizeceğim. Tamam mı? Peki çizdikten sonra şuraya mesela K diyelim. Yine alfa beta'yı bu sefer yazıyorum. Burası beta olsun. Alfa artı beta 90 çünkü. Şurası da ne hocam? Burası da alfa. Evet, şimdi yine bakalım eşliğe ABD ile BKC üçgenine. Beta'nın karşısı 4, beta'nın karşısı 4, alfanın karşısı 5, alfanın karşısı komple 5 ise şuraya kaldı 1. Şurada da bir Pisagor yaparsak 1'in karesi artı 4'ün karesi 16 eşittir x kare ise x de buradan kök 17 olacaktır dedik arkadaşlarım. Devam ettik. Evet, AB EF neymiş? Paralelmiş. Peki şimdi burada verilenleri yazalım. CK'ya ne diyelim? CK'ya A diyelim. O zaman AK 3A olur. CF de buradan 4A gelir değil mi? Evet, alttaki bilgileri kullanıyorum. Kelebekleri kullanacağız arkadaşlarım. Kelebekleri kullanacağız. Öncelikle şuradaki şu kelebeği kullanalım. Şu kelebeği kullanalım. Şu büyük kelebeği kullanalım. 3'ün 5'i oranı 9'un EF oranına eşit. EF buradan kaç gelir? Hocam EF buradan 15 gelir. O zaman buraya kaldı 15 eksi x. Şimdi şunları sileyim. Umarım silinmez. Evet.
Şimdi hangi kelebeği kullanacağız? Hocam şimdi de şu kelebeği kullanacağız. Şöyle 4A'ya 4A olan kelebeği kullanacağız. Yani oran 1 mi geliyor? O zaman 9'un 15 eksi x oranı 4A'nın 4A oranı 1. Yani x de buradan 6 gelecektir. Devam ediyoruz. Yine bir kelebek benzerliği var arkadaşlarım. EK'ya şuraya A dedik. AE o zaman 3A. EK A ise CK'da 2A olacaktır. Kelebeği gördüm hemen şurada. Kelebeği gördüm. Şu kelebeği gördüm. 6 bölü 12 1 bölü 2 yapar. Şimdi de temel orantı yapıyorum. X'in 12 oranı eşittir. Şurası ne hocam? Kırmızıyla göstereyim. 3A'nın tamamının oranı. Yani 3 bölü 6 değil mi? 1 bölü 2. X de buradan 6 gelir. Evet, devam ediyorum. 9 metre boyundaki yere dik bir sokak lambasına doğru 40 santimetre yürüyen dik durumdaki Efe gölgesinin 10 santimetre kısaldığını söylüyormuş. Buna göre Efe'nin boyu kaçtır? Peki. Öncelikle sabit bir şekilde duruyorken şunu konuşayım. Boyuna x diyelim. Gölgeye A, direğe uzaklığa B diyeyim. 9 metreyi de şöyle 900 santimetre olarak yazabiliyorum. O zaman temel orantı yaparsam A bölü A artı B x bölü 900. Tamam. Şimdi yürüdüğünü düşünüyorum. Yürüdü. Farz edin ki yürüdü. Gölgenin boyu ne oldu? A eksi 10 oldu. 40 yürüdüğüm için burası da B eksi 40 oldu. Boyunda bir değişme yok. Yine direğin boyunda bir değişme yok. Buradan da A eksi 10 bölü A artı B eksi 50. Yine temel orantı yapıyorum. X bölü 900. Biraz karışık bir denklem ama x bölü 900'ler aynıysa o zaman A bölü A artı B eşittir A eksi 10 bölü A artı B eksi 50. Umarım işin içinden çıkabiliriz. A kare artı AB eksi 50A eşittir A kare eksi 10A artı AB eksi 10B. Hiç güzel bir yere doğru gitmedi ama A kareler gitti. AB'ler gitti. 10B'yi buraya attım. 50A'yı karşıya attım. 40A. Evet. Güzel şeyler geldi. Evet. B buradan 4A'ymış. Tamam. B gördüğün yere mesela 4A yaz herhangi bir yerde. Mesela şurada yazalım. Burası 5A oldu. Evet. A'lar gitti. 1 bölü 5. X de buradan 180 olacaktır. Devam ettik.
Şekildeki bilgisayar programında düzlemsel olan A ve B noktaları ile D doğrusu verilmiştir. Bu programa göre D doğrusu üzerindeki hareketli bir P noktasının A ve B'ye olan uzaklıkları farkının mutlak değeri puan olarak yazılıyor. Mesela şöyle diyelim. Diyelim ki burası 10'dur, burası 4'tür. 14, 10'dan 4 çıktım 6. Tamam. Puan 6'ymış. Böyle söylüyormuş. Tamam. Puan 0 olduğu anda tamam. Puan ne zaman 0 olur? Bunlar birbirine eşit olduğu zaman değil mi? Çünkü sonuçta birbirinden çıkaracağız ya aynı şeyleri. Tamam. Puan bu şekilde 0 olur. P noktası bulunduğu konumdan kaç birim hareket ettirilirse maksimum puan elde edilir. Mutlak değerin maksimum değerini nasıl elde ederiz? Anladım. Şimdi şöyle yapalım önce. Şimdi o maksimum puanı falan bir geçeyim. Önce şuradaki bir kenarı bulayım. Şuraya A, şuraya 9 eksi A dedim. Pisagorları aynı. A kare artı 81 eşittir 81 eksi 18A artı A kare artı 36 mı? A kareler gitti. 81'ler gitti. 18A eşittir 36. A buradan 2 geldi. Süper. A'yı 2 bulduk. Şurası 2. Şurası 7 imiş. Şunu da siliyorum arkadaşlar. Şunu da siliyorum. Silebilirsem. 2'ye 7 bulduk. Tamam. Şimdi P noktasını hareket ettireceğiz değil mi? Ya sağ tarafa ya sol tarafa ya da A ve B arasındaki bir yere yerleştirmeye çalışacağız. Peki bakalım sizce hangisi olmalı? Mesela diyelim ki P noktası A ve B'nin ortasında, yani arasında diyelim. Ortasında demeyelim. Yanlış bir cümle kurmayayım. Arasında olsun. Arasında olursa bizden istenen neydi bu arada? AP eksi BP'nin farkının mutlak değerinin en büyük olması. İşte bu şekilde olabilir mi? Bence olamaz. Niye? Çünkü arada olduğu için hani mesela AP'den BP'yi çıkarttığım zaman ya mesela örnek veriyorum. Şuraya mesela 4 diyeyim. Şuraya mesela 5 diyeyim. 4'ten 5 çıktı mesela 1 geldi. Örnek veriyorum. Ama mesela şu P'yi B ile bir yer değiştireyim bakayım. Acaba öyle nasıl geliyor? Şöyle olsun. AP bu sefer 9, BP 5, 4. Bak bu sefer daha büyük geldi. Tamam. Demek ki P noktası sonda olmalı. Tamam. P ile A'nın yer değiştirmesi birçok bir şey değiştirmiyor. Yine aynı şeyler. Onu da anladık. Tamam. Peki APB doğrusal olmalı mı? Onun Onu konuşalım. Az önce ne demiştik? 9'dan 5 çıktım. 4 küsür bir şey gelmiş değil mi? 4 gelmişti hatta. 9'dan 5 çıktım. 4 geldi. Evet, 4. Peki doğrusal olmak zorunda mı? Mesela P noktası acaba şöyle gidemez mi yani? Öyle bir kural kaide yok değil mi? Şöyle deneyelim. P noktası böyle gitsin. Bakalım bu sefer ne oluyor bu şekilde? Şuraya 4 demiştik değil mi? Tabii bu sayıları ben şöyle kafamdan verdim ama sayı vermeden de yapılabilir. Mesela şuraya 1, 5 dedim. Şimdi şurası da B noktası bu arada. Şimdi AP. AP arkadaşlar üçgen eşitsizliğine göre 1 ile 1 ile 9 arasındaki bir değer. M baba 9 olsaydı 9'dan 5'i çıkarsaydım BP'yi 4 gelirdi. Ama AP 9 bile olamıyor. O zaman cevap 4'te çıkamıyor. Ama biz 4 bulmuştuk. O zaman hocam buradaki espri şu. ABP doğrusal olmalı. Bu kadar. Yorum bu. Yorum bu. Evet, yorum bu dedikten sonra o zaman mesela P noktasını ileriye bir yere taşıyalım. Tamam mı? Diğer taraftan da yapsanız bir şey değişmez. Çünkü aynı. Şöyle yapalım. Evet. AP, A, B, P. Şöyle. Şuraya X diyelim arkadaşlar. Evet, bir temel orantı görüyorum yine. X bölü X artı 9. Ne olur? 6 bölü 9. Tamam. 2 bölü 3 yapar şurası değil mi? 2 bölü 3. Şurası 2, şurası 3. 3x eşittir 2x artı 18. X de buradan 18 gelir. 18. P noktası şuradaydı. Şu an nerede? Burada. Ne kadar gitmiş? 7, 18 daha 25 gitmiş. Devam ettik. Evet. DAC açısına şuraya alfa diyelim. Arkadaşlarım BAD'ye buraya da 2 alfa diyelim. Tamam. Peki başka. Şimdi şöyle yapabilirim ben. Şöyle yapabilirim. Nasıl yapabilirim? Nasıl yapabilirim? Bakın öncelikle şuradaki şu 6'yı kullanarak hani bir şöyle bir paralel çekerek, tamam mı? Şurası 90. Şöyle bir paralel çekerek şuraya önce bir 12 yazarım. Paralel çektim. Şimdi bakın bu parçayla bu parça da birbirine eşit oldu mu? Oldu. Yani burada bir orta taban var. Şimdi A ile şu Şuraya da mesela K diyelim. A ile K'yı birleştirdiğim zaman bakın ne olmuş? Şöyle tabana bir dikme indirmişim. Tabanı iki eş parçaya bölmüşüm, öyle mi? Evet. O zaman burası da x'tir. Hatta şurası da alfadır. Çünkü açıortay olacaktır. Yani şurasıyla şurası eşit. O zaman şu paraleli de kullanırsam, çünkü bu buraya paralel ya, orta taban demiştik. Paralelliği de kullanırsam Z'den dolayı burası da ne olur? Alfa olur. Burada arkadaşlar ne görüyorum? Burada bir ikiz kenar üçgen görüyorum. X buradan 12 olur. Güzel. Peki bunu başka bir yolla çözebilir miyim? Bakalım, deneyelim. Umarım çözebilirim. DAC. Hocam şurası yine alfa değil mi? Tamam. Burası neydi hocam? Burası da 2 alfaydı değil mi? Şurası da 2 alfaydı. Peki hocam ben şöyle yine şunu devam ettirirsem ve buradaki açıyı da şöyle alfa alfa şeklinde parçalarsam, yani burası alfa, burası alfa. Burada bir açıortay var. Hatta şu parça da şu parçaya eşit. Yine aynı şekilde şu yapmış olduğum işlemi az önce yine tekrarlıyorum. Tamam. Hocam şuraya A dersem, şuraya A dersem, pardon oraya A dersem, bunlar aynı çünkü. Mesela buraya B dersem orta taban olduğu için buraya da mecburen B demek zorundayım değil mi? Çünkü şu parçayla şu parça birbirine eşit. Peki. Başka 6 ise burası 12. Tamam. Eyvallah. Onu da hallettik. Şuraya da ben Y demek istiyorum müsaadenizle. İç açıortaya göre X'in Y'ye oranı B'nin A'ya oranına eşit. Bunu iç açıortaydan biliyoruz değil mi arkadaşlar? Bunu iç açıortaydan biliyoruz. Peki bir de şuradaki kelebeği kullanayım. Bir de şuradaki kelebeği kullanayım. Evet, kelebeği kullandığım zaman Y'nin 12'ye oranı A'nın B'ye oranına eşit. Hocam Y bölü 12 A bölü B ise A bölü B şurada X bölü Y takla attırırım, Y bölü X olur. O zaman X de buradan yine 12 gelir. Bence güzel soruydu. Evet, şimdi ne diyor? CD şuraya X diyelim. AD 3x'miş. Peki ben şöyle yaparım. Şöyle BC'ye paralel olacak şekilde bir tane Şöyle EK çizerim. EK alt orta tabandır değil mi bu arada? Yani burası 4'tür. Çok güzel. O zaman orta tabansa AD'nin tamamı 4x'e 2x 2x bölecek. Şurası da 2x'e 2x olur. Peki başka? Hocam bak şuradaki kelebeği de gör. Hocam şuradaki kelebeği de gör. Ne var hocam? Bak x'e x değil mi? Şuradaki x'e x değil mi? Yani 1 bölü 1 oran varsa burası 4'tür. Tabii kelebek oranımız 1 olduğu için şu parça ile şu parça da birbirine eşittir. Şuraya da ben T diyorum. Bakın BET üçgeninde arkadaşlar ne olmuş? Tabana dikme indirmişim. Taban iki eş parçaya bölünmüş. Yani ikizkenar bir üçgen. O zaman buranın tamamı kaç? 12 mi? O zaman burası da 12. O zaman burası da 12. Toplamı 24. Bana kalırsa bu soru çok güzel bir soru olmuş bence. Evet değerli arkadaşlarım, şuraya alfa, şuraya alfa diyorum. Şimdi ABD ile ADE'nin bir tane açısı aynı. Kenarlarına bakacağım şimdi. Kenarlarına bakacağım. 12 var, 18 var, 8 var, 12 var. Niye böyle yazdım? Çünkü oranladığım zaman her ikisinden de bana 2 bölü 3 geliyor. Yani bunların kenarları orantılı. Ki biz buna ne diyorduk? Kenar açı kenar diyorduk değil mi? O zaman şuradaki alfanın karşısı 2K olursa burası 3K olur. Öyle mi? Tamam. İç açıortaydan çaprazı çarpıyorum. 18 ile şuranın da tamamı 15. Nerede buluştururum bunları? 90'da buluştursam. Hatta şöyle yapalım. Şuraya 2 bölü 3 dedik ya. 4K'ya 6K diyelim daha rahat çıksın. Niye? Çünkü 18 çarpı 5K 90 yapar. Değil mi? 90K yapar. 15 çarpı 6K da 90K yapar. Böyle daha rahat oldu. Tamam. O zaman DE bölü DC. DE nedir hocam? 4K'dır. DC 5K'dır. 4 bölü 5'tir doğru cevabımız. Bir konferans salonunda sunum yapan bir öğretmen yukarıda resmedilmiştir. Öğretmen sunumu yaparken bir an için kürsüden ayrılmış ve projeksiyona olan uzaklığının ekrana olan uzaklığına oranı 25 bölü 3. Şimdi projeksiyon burada. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Nasıl yapalım? Projeksiyonu önce bir çizelim. Tamam. Projeksiyon şurada yerde. Şu projeksiyon olsun. Öğretmen şurada. Gölgesi de ondan biraz daha büyük. Tamamdır. Şöyle birleştirirsek arkadaşlar.
Adamın gölgesinin uzunluğu kaç? 196 mı? Adamın boyunu soruyor zaten. Ona da x diyelim. Peki. Projeksiyona olan uzaklığının ekrana olan uzaklığı oranı 23. Şimdi burası projeksiyon. Adam burada. Burası da şurası ekran. Burada da projeksiyon var. Projeksiyon. Adam da bunların arasında. Projeksiyon olan uzaklığının oranı 25'tür. Yani burası 25K ise burası 3K'dır. Onu mu demek istiyor? Evet, galiba öyle bir şey. Buradan da 25 bölü 28 temel orantı yaptım. X bölü 196. 14 çarpı 14 196 yapar. Buradan bir 14 gitsin. Buradan bir 14 gitsin. Burada kaldı 2, 14, bir 2 daha gitsin. 7, 25 çarpı 7 de ne olur? 35'in 5'i elde var 3, 14, 17 mi? 175. Galiba son sorumuz arkadaşlar. Biraz uzun bir video oldu ama sorular gördüğünüz üzere yoruma açık sorular olduğu için biraz zamanımızı alıyor. Aşağıdaki şekilde bir futbol sahasındaki çevresi 96 metre olan ABCD şurada görüyorum bir dikdörtgen varmış. Ceza sahası gösterilmiş. BC doğrultusu üzerindeki P noktasında bulunan Metin ayağındaki topu yerden doğrusal bir şekilde D noktasındaki Oktay'a atıyor. Oktay D noktasında. Oktay topun ayağına gelmesiyle kaleye yerden doğrusal bir şekilde şut çektiğinde top K noktasındaki direğe çarpıyor. AKL doğrusaldır. AK 12'dir diyor. Hocam AK şurası 12 mi? Peki. Metin'in ayağından çıkan top direğe çarptığı ana kadar 60 metre yol aldığına göre Metin'in AB çizgisine olan uzaklığı BP kaçtır diyor. Peki. Bura x diyelim. O zaman bura 60 eksi x olur. Çünkü P'den başlayacağım. Ta direğe çarpana kadar aldığım yol 60. Peki. Hocam şuraya alfa, şuraya beta, şuraya alfa. Burası beta değil mi? Burası çünkü bir dikdörtgen. 90, burası da alfa. Şu x'i şuraya yazayım. Evet. X. Çevre kaçtı? Çevre 96 idi. O zaman uzun kenar ve kısa kenarın toplamı 48 olmalı. Burası da 48 eksi A olacaktır. Peki o zaman benzerliği yazalım. Küçük üçgende alfanın karşısında A var. Alfanın karşısında 48 eksi A var değil mi? Şu üçgenle şu üçgen benzer. Peki beta'nın karşısında 12 var. Beta'nın karşısında maalesef hiçbir şey yok. Ona da ne diyelim? Ona da C diyelim. Eşittir. Peki 90'ın karşısında x var. 90'ın karşısında 60 eksi x var. Tamam. Buradan, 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 buradan. Hangisini ne yapalım?
Şu 1 ile üçüncüsünü bir işleme tabi tutalım. Bakalım şey gelecek mi? 60A yapar değil mi? A çarpı 60 eksi AX. Evet, güzel şeyler geliyor. 48 eksi AX. Tamam. Şuradan AX'ler gitsin. 12'ye böldüm. 5A eşittir. 12'ye böldüm. 4X. O zaman A'ya 4M dersem X'e 5M derim. X burası. Şurası 5M. A ne? Burası da 4M. 3M, 4M, 5M üçgeni, yani 3, 4, 5'in M ile genişletilmiş hali. O zaman 3M 12 ise M buradan 4'tür. Aslında burası 12, 16, 20 üçgeniymiş. O zaman karşı taraf 4 kere 4'ten 16. Şu C'yi bulalım şimdi. 12 bölü C. Evet, 12 bölü C eşittir X bölü 60 eksi X. X ne hocam? 5M'ye eşit. M de 4'tü, 20 bölü 60 eksi X. 20 çıktım. 40 mı yapar? 2, C de buradan 24 geldi. Evet, C 24. Şurası da 24. Bize BP'yi sormuştu. 24, 16 daha doğru cevap 40 olacaktır. Evet arkadaşlar, bu dersimizin de sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Bizleri dinlemiş olduğunuz için teşekkür ediyoruz. Sizlere kolay gelsin. İyi çalışmalar.